Merhaba sevgili YouTube, ben Kutluhan. Cyberpunk kaldığımız yerden devam ediyoruz. Samuray grubunu topladık, yani John'un olduğu grubu. Şimdi bir konser vereceğiz. Ve tabii ki solist de benim. Bu arada aracın anasını ağlattım. Aha da böyle geldim. Tek kapı olarak. Ne haber gençler? Alın bakayım arabayı. Alın. Şurada bir sevleyelim. Girelim. Oo, Nancy burada.
Hey, V.
V.
What do I do?
Got something for you. Don't know if you know.
Want to have a look.
Yeehaw!
Abi bana içki ver. Ver ver içki ver. Şunları alalım biraz. Al.
Fuck, Nancy just gets shit done. She just whisper Mikoshi in her ear.
Oo, gitarı ben çalacağım değil mi?
We'll be all set.
Arkada olacak herhalde. Hamazat, zahmete girmişsin.
Hey, thanks for putting the gig together.
Teşekkürler.
Please. Kerry couldn't twiddle his own asshole without my help.
Oo, gitar çok güzel. Baksana yıpranmış falan. on numara ya.
Silverhand was probably the same.
Huh, worse. At least Kerry did what I told him to do, kept out of my hair.
Henry'nin aranızda yaşananları anlatmak ister misin?
How about you tell me what happened with Henry?
Çok eskide kaldı artık.
Ancient history. Kept falling into all sorts of crap, then I'd have to dig him out.
You got tired of getting your hands dirty all the time.
All wrong. Managed to get him a gig with a decent band. Henry quit using, got his shit together. Things were going great until he booted me out of his life.
Düzene soktu. Gayet iyiydi. Sonra beni hayatından çıkardı. Hani şu şey vardı ya, kamyonla giren gerizekalı.
What happened next?
You get off on this sort of drama? He ditched me, partied with his new pals for a month. Then they tossed him out because he started acting up again. Ran into him on the street, total mess. Gonk even fainted for effect, a tug at my heartstrings.
What did you do?
Left him right there and made damn sure he couldn't find me again.
O zaman bakalım. Kerry nerede?
Where's Kerry?
Should be here any minute. Told me you play really well.
In a minute. Delisin.
Better be true, because there won't be a dress rehearsal.
Delisin. Ablacığım delisin. Harika çalarım. Tabii seyirciyi yüzüstü bırakmayız.
Right. Can't let that full house down.
Honestly, got no idea who these people are.
Just strays. Kerry didn't want words.
Bu arada üstümüzde şimdi tam da samuray kıyafeti var. Bakar mısın? Samuray pantolonu, atleti, şeyi, şapkası. Tam tamına. Hatta şöyle yapalım. Gözlükte şu vardı. Gözlüğe de direkt gene John Wick'in gözlüğünü takalım gençler. Şöyle. Şunun değişme var mı? Var. Şuna da şey koyalım ya gözlüğe. Ne koyalım? Zırh mı koyalım? Şu ne? Zırh var. Hepsi zırh. Aslında şöyle bir şey aldım ama onu gözlüğe yedirmem. Zırhı koyalım.
Tamamdır ya. Tam var ya tam on numara beş yıldız olduk.
Get around him.
Yeah, well, we'll see about that.
Hadi bakalım.
Think the media caught wind of this?
For sure. Hyenas.
Asıl
I'd worry more about Henry's replacement.
her yerini çalacak kişi için endişelenen bence.
Kerry got Drowson from Cutthroat to join us. I know him. Seen him play.
İyi tamam, süper o zaman.
And? He any good.
He's fine. Just fine. You're the mystery dish here.
Sen beni geç, beni geç. Ben on numarayım.
Pill time, just be discreet.
And if I start puking blood again?
Don't go making a scene. This is Carrie's big night.
Nesrim görüşürüz. Şimdi ben bir oyuncu değişikliği yapıyorum.
Got a feeling Nancy doesn't think I can keep up with them.
Well, she's right.
İçeride mi?
Ready to thrash?
Bu bir fikir mi?
I don't know. Maybe this isn't such a good idea.
Now you mention it?
It's getting worse. Maybe this gig isn't worth it.
Fine, go out and play. I'll just sit back, tend to my bleeding ears.
<laughs> Okay. Fine. You got me.
Aha. Aldı, hapı veriyoruz bakalım.
Have fun.
Haydi hayırlısı. Oh, Johnny'ye verdik kontrolü. Elimizde pis yere değdik ya. Evet. Come on.
Let's motor.
Johnny olduk gençler.
There you are.
Ah geldi.
This is Drowson from Cutthroat.
Hey, big fan, huge fan.
Aç.
You too? Got all their albums? I mean, I never them.
Haydi bu salak mı çalacak?
He's in the same boat as you. Want to talk to a star?
Talk to me. And get that shaking under control.
I think my shakes are the same. Or worse.
Crowd got you stressed, or is it me?
Yoksa ben mi?
Fuck you.
And missed you too.
O zaman ne yapalım? Şöyle bir şeyler içelim mi öncelikle, bir şeyler içelim. Hazır kafada güzel olsun. Madem John Wick'iz, değil mi? Bir saniye şunlar. Maksimum enerji. Alkol yok mu? Alamıyor muyuz? Alıyoruz değil mi? Bunlar ne bu arada? Ya, yaygın. Ha, bulduğumuz şeyler herhalde.
Basıyorum ya. Sarf malzemesi. Evet, kafamız da güzel. Konseri başlat.
All right, let's do this.
Ayda. Oo, süper. Rock zamanı. Gençler hazır mıyız?
You're not willing not to be born. We no hunger, hunger to buy.
Oo, hareket edebiliyorum.
Hear the wish of the oppressed to at least get to be oppressed in style.
Hey, fotoğraf çekebiliyor muyuz gençler diye baktım ama. Aa işte bak oyun bak. Oyunun Allah'ım Allah'ım ya Rabbim bak. Allah bak. Lan böyle hata olmaz olsun ya. Bak. Ulan kameraya bastık. Arkadaki hareket ediyor. Ulan yazıklar olsun ya. Ki pantolon da benim pantolon da böyle değildi bu arada. Yazıklar olsun yazık. Ya. Yap baba şeytan işareti. Kaldırın. Wow. Çıldırmaca. Çıldırmaca. At baba at. Ölüm solosu at. At. At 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 at. İşte bu at at. Yapıştır yapıştır yapıştır. Çok iyi ya. Çıldırmaca. Çıldırmaca. <laughs> Koptuk Vallahi.
This is fucked up. What is? Actually, got pretty nervous for this thing. Felt like I had something to prove. To myself, to you, whoever the fuck. But all I did was have a good time.
Tabii oğlum işte have a good time işte.
That's it. Losers always say that. Just did it to have a good time.
A good time.
Still think you're better than me? Damn right I do. But maybe this'll help. You sure? Won't play without you.
Gitarı verdik mi?
Just wouldn't be the same. See what you're doing here.
Vallahi gitarımızı verdik.
But I still plan on playing.
Erken verdik ilacı ya. Keşke biraz daha bekleseydik.
You wanna hear a new... Johnny! Oh.
Tüh.
He's gone, isn't he?
Çok erken verdik.
Yeah. Yeah, but he can still hear you. Thanks, but not in the mood for hovering tables and voices from beyond the grave.
Tüh. Tam yeni bir şarkı dinleyecektik ya.
Maybe you should hang on to this, actually.
Oha, silaha bak.
You shouldn't have, really.
Çüş.
The very gun I tried to shoot Johnny with when he broke into my house. Meaning you tried to shoot me. Yeah. And earlier... And never mind. Cool. Feel like I fell asleep and woke up fifty years later.
Çok erken bastık. Tam bize yeni parçasını dinletecekti.
Back to work then. Take care, V.
Görüşürüz dostum.
I'll be in touch.
Well, it wasn't so bad, was it? Too bad Care's gone off.
Süperdi vallahi. Acelesi varmış gibiydi.
Guess he had somewhere to be. Badly.
Probably writing a new song as we speak.
Isn't that what you wanted? To make him feel better?
Better, but not that good.
Bu kadar da değildi.
Johnny, don't ever leave me again. I can't live without you.
A little of that could go a long way.
O kim lan?
Hope that's it for last requests.
Maybe. Now you get a chance to do what you will.
Gotta go talk to Hanako.
Hanako'yla konuşmam lazım.
Fast.
Okay. Your choice.
Let's go.
Hadi bakalım gidelim.
Oh shit, not good.
Kontrol verdik ya, kontrol şu an yavaş yavaş bir şekilde. Bu arada bu oğlum bu pantolon bizim böyle miydi ya?
Allah Allah. Samuray pantolonu ben böyle değil bile biliyorum. Oğlum bu pantolon değişmiş. Lan ne olmuş bu adamın tipine? Ayakkabı falan değişmiş. Bir şeyler gelmiş. Beyazlar. Ya ben ne diyorum buna, ne olmuş ya? Allah'ım ya. Apaçisi olmuş iyice. Dayanıklı rüzgarlık pantolon. Nerede benim pantolonum? Ha tamam. on numara. Diyorum ne oldu? Şapka da çıkmış bak. Şapkayı tak. Bu arada bize ne verdi bu adam? Silah. E hani nerede verdi silah? Şu mu? Hmm, Meleklerin Efendisi. İyi sağlam.
I mean, shit, never heard anything like it.
No, no, I hear.
İyi vallahi güzel çaldık.
It was fine.
Likely to again.
Great.
That's when I'm in tune after chipping in.
Aa şey burada. Hiç konuşmadık şununla.
No worries. Can't hear the bass anyway.
Gençler bir teşekkür yok mu ya? Eğlendin mi?
You have a good time?
Hell yeah, Kerry even said I'm gonna see some Eddies.
Sen nasıl eğlendin mi?
You were great.
Oh, first time I ever heard that at a gig. Thanks.
Hadi o zaman ben kaçıyorum. Tamamdır. Şu Hanako görevini yapmayacağım. O son görev zaten. Ulan ne konserdi be. Vallahi billahi güzel bir konserdi. Gençler bu görevi de burada sonlandırıyorum bölümü. Çok fazla çöküyorum farkındayım ama sadece konser diye bunu böyle açacağım. O yüzden kendinize iyi bakın. Benim aracım nerede bu arada? Vay. Nasıl ama? Bak bıraktığım gibi duruyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.